Otur da hadi bir yan yana fotoğraf çekilelim.
Telefonla. Evet.
Sonra da otur, ben de taleplerinizi yazayım. Şöyle yanaş bir bakayım ha. Aha, şöyle ellerini de koy.
Parklarımızda salıncaklar çok alçak. Çocuklar binemiyor. Biraz yükseltilmesini isterim. Çok taşlı bir işlem yapılacaksa da önceden yapılmalı ve asfalt dökülmeli. Çünkü ben de bisiklet sürüyorum. Sürerken hep dengemi kaybediyorum. Yaşlılar zor yürüyor.
Evet. Dökülmeli. Peki. Bunlar da ben not aldım yine. Ama bunlar tabii ki hep belki bir
Çünkü yaşlılar, çocuklar, bisiklet sürenler yollarda zorlanıyor. Asfalt dökülmeli. Bunları iletmek isterim. Tamam, bu kadar. İyi günler.
kısmı ilgili değil mi? Evet. Evet.
23 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Eğer açılmasaydı Türkiye bu şartlarda olmayabilirdi. Daha zor şartlarda olabilirdi. Geleceğin büyükleri çocuklar değil mi? İşte Atatürk de bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü bu yüzden çocuklara armağan etti.
Yapmışsınız. Buyurun, dinliyoruz sizleri o zaman. Evet.
Konferans salonumuzun güzelleşmesini istiyorum.
Konferans salonu, evet. Nasıl güzelleştirelim mesela? Nasıl güzelleşebilir? Güzel boyamıştınız. Geçen sene, bu sene ne yapacaksınız? Boyayalım mı? <laughs> Ne yapalım?
Yine duvarlar elden geçirilebilir.
Duvarları. He.
Yani şu anda
Var, onlar onarılabilir.
Mumuzun çatlakları değil mi? Ağaçlar çatıları birazcık tahrip ediyor.
evet. O
Ona da mühimmatlar da duydu arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz de. Bak ben bunu listeledim. Yok böyle hepsi eksi yapa yapa hepsine böyle artı koyacağız inşallah. Oldu mu? Zaman içerisinde bir kısmı belki kısa zamanda yapılabilir. Bir kısmı biraz bir ay, iki ay. Bir kısmı da yaz tatilini gerektiriyor. Oldu mu? Böyle inşaatlık işler de var biraz. Ama bir yerlerden başlayalım. Oldu mu?
Kamera olmasını istiyorum.
Koridorlarda kamera.
kamera.
Neden? Kamera.
Bazı çocuklar düşüyor falan.
Büyük çocuklar itekliyorlar mı? Öyle mi oluyor? Tamam. Peki. Büyük çocuklar, evet. Çocuklar. Bakalım.
Tahtaların elektronik tahta olmasını istiyoruz.
Yani akıllı tahta.
Akıllı tahta istiyor.
Biraz var ama yetmiyor. Heh, biraz.
Bizde akıllı.
Bazı çocuklar okul bahçelerinde, teneffüslerde aldıkları şeyleri yerlere atıyorlar, çöplerini.
Atıyorlar.
O yüzden çöp kutularının birazcık daha fazla olmasını istiyorum.
Çöp kutularının, tamam. Kutularının fazla olmasını istiyorsunuz. Tamam. İstiyorsunuz.
Sonra lavabolardaki yeni Yeni gelecekti onlar.
Peki.
Zaten söylemiştiler.
Ha, yeni gelecek.
Onların da kirlenirse parlatılmasını istiyorum.
İstiyorsunuz. Tamam. Lavabo temizliği.
Fabrikalardaki makinaların daha güvenli olmasını istiyorum.
Fabrika iş güvenliği. Peki. Peki. İş güvenliğinin artmasını. Öyle güvensizlikler mi işittik demek ki? Öyle sorunlar mı var diyorsunuz yani? Güvenliğinin artması. Bak bu daha değişik bir talep oldu.
Farklı.
Evet.
İlçeyi ilgilendiren bir konu.
Tamam, ilçeyi ilgilendiren bir durum.
<laughs> Evet.
Tamam, iş yerlerinin iş güvenliği artsın makinaların. İş sağlığı için değil mi? Kimse tehlike, risk yaşamasın, Allah korusun. Evet, başka var mı?
Pamukova'daki çoğu insanın parası kendisine yetmediği için onlara da yardım etmek istiyorum.
Mağdur insanlara yardım. Hay hay, mağdur insanlarımıza değil mi? Evet, çok güzel. Yardım. Evlerini geçindirdiklerini, çocuklarının ihtiyaçlarını değil mi? Evlerinin ihtiyaçlarını.